Aga ben ilk kez bu kadar iyi şekilde geldim. Aga ben bundan alamasam da en azından badge toplamış oldum. Ben badge toplamayı çok seviyorum.
O kek benim sürüyor.
Paçaço.
O kek değil mi?
Popkek öleceksin.
Evet.
Popkek.
Çok iyi geldi.
Popkek çok hasar aldın oğlum, öleceksin.
Senin yaptığın
Ne oluyor be?
aynı çocuklar.
Bakayım. Kırmızılaştı mı?
O aleti kullanacağım. Git o zaman öldür. O aleti yapıyor.
Geliyor geliyor, dikkat edin. Geliyor. Kırmızı olacak mı burası?
Bende 4 kurabiye 4 elma var.
Bende 3 kurabiye, 4 elma, 5 kola var. Herhalde boss fight'ta kullanırım inşallah.
O maşallah. Ya bir de kendi kendine keman söylüyor.
Sırtını ver ona.
Ben anlamadım.
Ya ölecek herkes şimdi ya. Herkes çok hasar yedi.
Yo benim hala 100 canım var.
Oğlum sen herkes diyorum. Tüm herkes demiyorum bak, herkes diyorum. Çoğunluk anlamında. The sky. Aa. O ben vurdum, ben vurdum.
Anca çıkarsın.
Boing boing. Ama ben onun kafasına çıkarken vurdum. Bana ne?
Boğaçhan senin bol saat gibi.
Aynen. Arkadaşlar bu arada yeni bir animasyon üzerinde çalışıyorum. Okulda bulduğum bir oyunun animasyonu. Boss Fight oyunu. Allah, yanlış tuşa basıyormuşum sabahtan beri, korktum. Arkadaşlar W değil Q tuşuna basıyormuşum.
Ve bu arada oyunu bitirirsek diye şu an videodayız, haberin olsun. Herkesin.
İnşallah. Lan videoya mı girdin?
Oğlum çoktan oyunun başından beri değil de bu Mary'nin sahnesine geldiğimizden beri resmen. Abi belki oyunu bitiririm diye. Yani böyle önemli bir sahneyi yani videoda çıksın diye en azından bitirdiğim izlensin en sonunda.
Bolu çıksın diye.
Zaten origin ending'i bitirdim de bir de normal ending'i bitirirsem güzel olur. Bu arada cidden bitirebilirim çünkü 5 tane Coca-Cola'm var ya. Oh, dayak yedim. Bir an düşecek gibi hissettim ya. Ay. Hay. Defol. Allahu Ekber.
Gram canımın gitmemesi.
Messi. Ankara Mary, Ankara Mary, Ankara Mary.
Şimdi 10 canım gitti. Ondan lollipop çıkar.
Heavenly the sky.
Ya gelme bana sen de.
A, A, I, O, I, O, I, O, I. I, O, U, A, O. Hayır açma. Arkadaşlar sakın açmasına izin vermeyin. O zaman burayı yakar bak, bu yavaş geliyor, yavaş çekilir demek. Bu ne demek? Tahtayı lav eritir demek, asit gibi. Bak Mary, kapatır mısın onu? Eriyecek şimdi tahta. Mary. Scary Mary. Kapatır mısın lavı? Bak erittin. Beğendin mi yaptığını?
Ya.
<coughs>
Bende niye üçgen var?
Hangi üçgen?
Yeşil.
O I I A I O I A I.
Kolay.
Habeşim var ya.
Ya hayır, ben öyle bir şey istemem.
Ben de. Arkadaşlar vs atıyoruz, hazır olun. Tam da canavarın üstüne atlayacağım. Neredesin? İmdat! What the hell? Pete amca.
Sen de gel.
İşte kral geldi. Birinci oyundan beri bizi bırakmadın. Bana hatta yumurta sonunu yaptırdığın için sağ ol Pete.
Ben yapmadım ki. Sen yap.
O yumurta sonunu ben de bitirdim, Allah Allah. Hem sen o zaman yoktun.
Farklı. Bilsem yerim. Bu arada
Hadi bitmek üzere. Hadi oyun bitecek birazdan.
İki boyutlu. Allah belanı.
Merak etmeyin, yemeğim var Allah'a şükür. Bir dakika. Şu tarafa bak. Elinin tersi neresiyse elinin tersine gidin.
Evet, öğrendik biz onu.
Oğlum bir zahmet bilin zaten ne zamandır Breaking 2. Pizza, pizza isteyen. Pizza isteyen.
Hocam ben daha neredeyse ilk defa giriyorum ha. Biliyorsun değil mi?
Ben buna kaç kez girdim? Bir videoda kaç kez girdim? Bir de videoda olmadan kaç kez girdim. Oğlum bu Nezuko ile Danla'yı Aga Mary'e vuracak yavaşladığına göre Mary'e vuracak.
Tabanlı.
Ne var?
Evet.
Kazma ter o zaman. Aga zorda kaldığımda kola içeceğim ha. Kız için. Ay.
Orada kaldığını kolay içme yemek.
O sırada yemeğim yoktur. Oğlum boşlukta çıkıyor iğneler.
Şu.
Down in Ohio.
Bak bırak bizi, sana 10.000 dolar vereceğim.
O sırada cidden bırakınca Max zekayı. Abi param yok. O sırada bizden ne istiyorsun Larry? Larry Mary. Larry Mary Berry. Pepe öldü. Pepe Pepe çok ağlıyor. <laughs> Ne Pepe öldü? Dalga geçme.
Uyuyor.
<laughs> Hayır, ben iki Pepe'den de bahsediyorum. Heavenly ever part.
Üstü üşümesin.
Tövbe tövbe. O o o o o. O o o o o. We are in heaven.
Abi oldun GG.
Oh.
Nasıl gitmiyorsun ya?
Hileci Mehmet.
İlacı Mehmet.
Kazanacak.
Bu arada şimdi kesin Mary'e vuracak. Evet, Mary'e vuracak. Nezuko ne yapıyorsun? Sanki Nezuko bir şey ismi. Anime ile alakam yoktu sanırım. Nezuko anime ismi. Aynen aynen.
Bilerek vurmuyor orada Meri'ye. Bilerek vurmuyordur orada. Son seviye ne olur.
Son seviye pırtını yap.
Hala keman çalıyor mal ya.
Ben bu arada oyunların sesleri kısık oynuyorum.
E ben de.
E ben ne alaka?
E ben her oyun sesi kısık oynuyorum.
Oğlum ben dedin.
Çok yoruldum.
<laughs> Ay yazık. Düşünsene ben buna değip yanlışlıkla ölüyormuşum.
Tek mi atıyor ki o?
Bilmiyorum. Ha, oyunun yapımcısı herhalde hiçbir mal değmez diye küçük ya. Ay, ay siz daha büyüyünce büyük diken mi olacaksınız? Ay küçükler size. Yerim ben seni. Benim kadarsın lan. Ben de küçüğüm. Ben de büyüyünce Allahu Ekber. Kaç tane bebek var burada? 4 bebek çıktı. Vurayım mı sana? Help me for design. Help me for the last me have you turn your back and well.
Oğlum arkadaki mal davul çalıyor.
Bir dakika, ben bir taktik bulacağım. Eğer bu taktik yararsa sadece burada durarak, ha vallahi sadece burada durarak hayatta kalabilir miyim? Dünyanın, evrenin gizemlerini çöz... Hayır ya, help me yazmayacak şimdi. Ay lazer gözlü pörtiş. Can ver can. Kardeş can verir misin? Neze hoçen. Nes hoçen. Aa. Coca-Cola espuma. Hop hop hop. Ombargan bastar bay bazızı bildiri. Gatur gatur bildiri. Apta milan dejavu. Gam gam style'ın bildiri. Ulamente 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 ulamente. Hop. İlk kez bu kadar kaldım. İlk kez bu kadar yaşadım. İlk kez bu kadar dayandım.
Yalnız bu adam giriş yapmayı unuttum.
Ne yapabilirim? İlk kez oyunu bitiriyorum. Gidişi nasıl düşüneyim? Şimdi video çekmeye bile biraz önce karar verdim.
Ya.
Gram canım var. Dokunmayın bana. Ne olur Allah'ını seven dokunma.
Döverim lan bunları. Dövdüm. Aga kolam bitti. Kolam bitti. Ben öldüm ama. Bana ne, benim kolam. Kolam bitti. Ben öldüm.
Boğaçan üçümüz kaldık. Allah bize rahmet eylesin. Elinin tersi Boğaç, elinin tersi.
Hayır, elinin tersi olduğunu unuttum.
Elinin tersine şarkı.
I need a cat. Abi gözünü seveyim. Abi lazerli gözünü seveyim, bana vurma. Abi teşekkür ederim. Abi lazerli gözünü severim. Öyle bir severim ki Mary'e yardım ederim. Yardım etmem pardon. Tövbe tövbe. Ya lazer var, bana ne?
Ah, arkasına geçtim. Gözyaşım çıktı. Ya.
Bir gıdım canım kaldı.
Lobiye dönüyor. Ömer bizden gir. Lobiye dönüyor.
Arkadaş bak. Larry gözünü seveyim. Larry Mary. Larrycik biricik. Larrycik biricik. Aa, Mary'e vuracak. Mary'e vuracak. Mary'e vuracak. Mary'e vuracak. Oyun bitecek. Oyun bitecek.
Hemen geleceğim bir dakika.
Oyunu bitirdim. Ne? Ne? Oyun bitti. Evet oğlum bir tane de bitti.
Ömer bizden gir.
Arkadaşlar bir tık daha hasar yeseydim ölüyordum. Abo. Rastgele seçeyim dedim. Kesin bak bu arabada da Barry var. Kesin bak. Eminim bu arabada Barry veya Luke, Brookie veya Headmaster var.
Yanıma oldu.
Abo. Öylesine videoyu alayım dedim. Oyunu bitirdim. Abo yine yine. Abo yine yine. 100. yılınız kutlu olsun. Aa, Larry. Sana ne yaptı bu? Yaşıyor gibi görünüyor ama bilinci yerinde değil. Arkadaşlar Larry yaşıyor gibi gözüküyor.
Ömer.
Pet amca sen pizza ister misin? Çok tok gözlüsün. Aferin Pet amca.
Ömer, Boğaçan gel.
Mutluyuz hepimiz, mutluyuz. İçeceğimi içiyorum.